Evet arkadaşlar, bugün sizler için ev yapımı mayonez tarifi vereceğim. Hemen malzemelerime geçiyorum. bir su bardağı sıvı yağ, iki adet yumurta sarısı, iki yemek kaşığı limon suyu, bir çay kaşığı da tuz. İlk önce iki yumurta sarımı kaseme alıyorum. Daha sonra iki yemek kaşığı limon suyumu ekliyorum. Sonra tuzumun sadece yarısını ekliyorum. Hepsini daha sonra ekleyeceğim. Güzelce kıvam alana kadar çırpmaya devam ediyorum. Mikserimle bu karışımı çırpmaya başlıyorum. Şimdi koyulaşan yumurta sarılarıma yavaş yavaş yağımı ekleyerek çırpmaya devam ediyorum. Arkadaşlar on beş yirmi dakika mikserle çırptıktan sonra bu kıvama getirdim. Şimdi iki saat dinlenmesi için ve biraz daha koyulaşması için buzdolabında bekleteceğim. Evet arkadaşlar, şimdi mayonezimiz iki saat dinlendi, bekledi. Hemen sizler için tadım yapacağım. Bu şekilde batırıyorum. Evet, gayet koyulaşmış. Evet arkadaşlar, gerçekten doğal mayonezim çok güzel olmuş. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Tarifi videonun altındaki açıklama kısmında bulabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.